3 dakika var.
3 dakika. Tam zamanda.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Birleşe birleşe kazanacağız.
Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız.
Sağlık işçisi köle değildir.
Sağlık işçisi köle değildir. Sağlık işçisi köle değildir.
Yaşasın sınıf dayanışması.
Yaşasın sınıf dayanışması. Yaşasın sınıf dayanışması.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
İnadına sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
Değerli basın mensupları, değerli DİSK üyeleri, İstanbul Tabip Odası, KESK İstanbul Dönem Sözcüleri, bugün burada Taksim İlk Yardım Hastanesi önünde Ankara'ya yürümek üzere toplandık. Bugün bu yürüyüşte bizler Haklarımızı, taleplerimizi, emeğimizin, ekmeğimizin hakkını talep etmek için İstanbul'dan Ankara'ya doğru yürüyüşe başlayacağız. Bu yürüyüşte istediğimiz sadece 3-5 kuruş değil, istediğimiz sadece 3-5 lira daha fazla zam almak değil. Bu yürüyüşte esas talebimiz kamu işçilerinin hakkını alması, sağlık ve sosyal hizmet işçilerinin hakkını alması. Bu yürüyüşte esas talebimiz insanca yaşamaya yetecek ücret, insan gibi çalışma koşulları için mücadelemizi sürdürüyoruz. Bugün temsili bir düzeyde, temsili bir biçimde İstanbul'dan Ankara'ya doğru yürüyüşümüz başlayacak. Yürüyüşümüzle ilgili basın açıklamasını birazdan Konfederasyonumuz DİSK'in ve sendikamız Devrimci Sağlık İş'in Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu basın mensuplarına ve kamuoyuyla paylaşacak. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Şimdi basın açıklamasını okumak üzere Konfederasyonumuz DİSK'in ve sendikamız Dev Sağlık İş'in Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu'na sözü bırakıyoruz. İnadına sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
Değerli basın emekçisi arkadaşlarımız, konfederasyonumuz DİSK'in yönetim kurulu, sendikalarımızın genel başkanları, genel yöneticileri, şube başkanlarımız, temsilci arkadaşlarım, mücadele arkadaşlarım, kardeş sendikalarımızın değerli temsilcileri, meslek odalarımızın, demokratik kitle örgütlerinin değerli temsilcileri, bugün bizi yalnız bırakmayan sevgili hastalarımız, değerli halkımız, öncelikle hepinizi Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına ve sendikamız Dev Sağlık İş adına sevgiyle, saygıyla, umutla selamlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün İstanbul'dan Ankara'ya bir yürüyüş başlatıyoruz. Bu yürüyüş, bu yüksek enflasyon koşullarında 11 aydır aynı ücretle evine ekmek götürmeye çalışan, evini geçindirmeye çalışan, çoluğunu çocuğunu geçindirmeye çalışan 600 bin kamu işçisinin yürüyüşüdür. Bu yürüyüş hastanelerde 24 saat sağlık hizmetini sunan, en temel hakları ellerinden alınan sağlık ve sosyal hizmet işçilerinin yürüyüşüdür.
Bu yürüyüş bu ülkenin tüm değer ve güzelliklerini üreten 19 milyon alın teriyle çalışan işçinin, emekçinin insanca yaşam yürüyüşüdür. Bu yürüyüş asgari ücrete mahkum edilen, açlık sınırının altındaki asgari ücrete mahkum edilen milyonlarca işçi kardeşimizin yürüyüşüdür. Bu yürüyüş asgari ücrete bile ulaşamayan, 14.469 lirayla yaşamaya mahkum edilen milyonlarca emeklinin yürüyüşüdür. Bu yürüyüş emeğinin karşılığını alamayan, açlık sınırının biraz üzerinde ücretlere mahkum edilen milyonlarca kamu emekçisinin yürüyüşüdür. Yani bu yürüyüş sevgili arkadaşlar, bu ülkenin tüm değerlerini üreten işçilerin, emekçilerin, emeklilerin, kadınların, gençlerin, hatta çocuklarımızın yürüyüşüdür. Yani bu halkın, bu ülkenin gerçek sahibi olan Türkiye halkının hak mücadelesinin yürüyüşüdür. Bugün İstanbul'dan yola çıkıyoruz ve Kocaeli, Bursa, Bilecik, Eskişehir üzerinden Ankara'ya ulaşacağız. Yüz binlerce işçinin, emekçinin sesi soluğu olarak Ankara'ya ulaşacağız. Çünkü biliyoruz ki bizi bu açlığa, yoksulluğa mahkum eden politikalar ülkeyi yöneten iktidarın sınıfsal ve siyasal tercihlerinin sonucudur. Hepimizi yoksullukta, hepimizi asgaride eşitlemeye çalışan bu politikaları değiştirene kadar hep birlikte yan yana, omuz omuza mücadele edeceğiz.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Evet sevgili arkadaşlar, kamu işçileri açısından bir asgari ücret, asgari sözleşme anlamına gelen kamu çerçeve protokolü görüşmelerini hükümet 6 aydır savsakladı, oyaladı ve 600 bin kamu işçisinin yarısına yakını, yüz binlercesi sağlık ve sosyal hizmetler işkolunda, yani işkolumuzda olan kamu işçilerinin artık sabrı kalmadı. Kamu işçilerinin haklarını alması için bugün sağlık işçileri olarak Ankara'ya yürüyoruz. Hükümet aralarında biz sağlık işçilerinin de olduğu 600 bin kamu işçisini aylarca oyaladıktan sonra adeta hakaret edercesine, adeta dalga geçercesine Gayri ciddi bir teklif verdi. O da yetmedi, teklifinde gayri ciddi bir artış yaptı. Yüksek enflasyon ve ağır vergi yükü karşısında 6 aydır kamu çerçeve protokolünün sürüncemede kalmasını, oyalanmasını ve ardından gelen bu ciddiyetsiz teklifleri asla ama asla kabul etmiyoruz. Ücretlerimizin yüksek enflasyon ve vergi kayıpları karşısındaki bütün kaybının giderilmesini istiyoruz. DİSK olarak kamu çerçeve protokolü masasında değiliz. Kamu çerçeve protokolü bu ülkede konfederasyonlar tarafından imzalanıyor. Sendikamız Devrimci Sağlık İş geçtiğimiz yıl yetki döneminde %1 iş kolu barajını geçmesine rağmen, mahkeme kararıyla da bu durum tescil edilmesine rağmen Çalışma Bakanlığı tarafından istatistik oyunlarıyla baraj altında bırakıldı. O nedenle de konfederasyonumuz DİSK olarak bugün kamu çerçeve protokolü masasında değiliz. Ama yüz binlerce kamu işçisinin hayatını belirleyecek olan bu sözleşme süreci tıpkı asgari ücrette olduğu gibi masada olmasak da DİSK'in gündemidir. DİSK bu mücadelede taraftır. Biz her zaman olduğu gibi masada değiliz ama sokaktayız, meydandayız.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
Ve bizler Türkiye'nin dört bir yanında gece gündüz demeden halkın sağlığı için çalışan sağlık emekçileri bir an önce enflasyon karşısındaki kayıplarımızın giderilmesini istiyoruz. Tüm kamu işçileriyle birlikte insan onuruna yaraşır bir ücret istiyoruz. Sadece ücretlerimizin enflasyon karşısında gerilemesi değil, vergiler nedeniyle de aldığımız ücret her gün daha fazla eriyor. Bugün kamu işçilerinin büyük kısmı adaletsiz vergi sistemi nedeniyle %27'lik vergi dilimine bile girdi. Dolayısıyla ücretlerimiz adaletsiz vergi sistemi nedeniyle de daha fazla azalıyor.
Vergide
adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Buradan hükümeti uyarıyoruz.
Bu kadar büyük bir hayat pahalılığı karşısında her gün ücretlerimizin eridiği bu süreçte verdiğiniz teklif bir müzakere teklifi değil, kamu işçilerinin emeğini yok saymaktır. Kamu işçilerine bir hakarettir. Verdiğiniz bu teklifle müzakere edilmez, ancak mücadele edilir. O nedenle yollardayız, o nedenle bu yürüyüşü başlatıyoruz. Kamu emekçilerine hükümet ne teklif verdi biliyor musunuz arkadaşlar? İlk 6 ay için %16, ikinci 6 ay için 2025'te %8 dediler. Yani var olan TÜİK'in o baskılanmış enflasyon kayıplarını, TÜİK'in baskılanmış enflasyon rakamı üzerindeki kayıpları bile gidermeyen bir teklif verdiler. Hedef enflasyon diye bir şey uydurdular. Ücret artışlarını ona göre yapacağız dediler. Ama biz çarşıda, pazarda, manavda evimize elektrik faturası, su faturası geldiğinde çocuğumuza defter, kalem alırken gerçek enflasyonun ne olduğunu biliyoruz. O nedenle bu teklif kabul edilemez. Sonra dediler ki hükümet ikinci teklif verecek. Bütün kamu işçilerinin gözü kulağı ikinci teklife odaklandı. Ve yaklaşık 10 gün sonra verdikleri ikinci teklifte dalga geçer gibi ilk teklifte %16 olan ilk 6 ay ücret artışını %17'ye çıkardılar. Bir puan artırdılar.
Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme.
Evet sevgili arkadaşlar, kimseden sadaka istemiyoruz. Hepimiz çalışıyoruz. Hepimiz üretiyoruz. Bu hastanelerde, belediyelerde, fabrikalarda, tezgah başlarında, üniversitelerde, okullarda, inşaatlarda, madenlerde, tersanelerde, her yerde biz çalışıyoruz. Alın teri döküyoruz, hakkımızı istiyoruz. Kimseden sadaka istemiyoruz ve hakkımızı alana kadar da mücadele edeceğiz. Bugün hükümet bu düşük ücret politikasını enflasyonla mücadele adı altında meşrulaştırmaya çalışıyor. Diyorlar ki ücretleri artırırsak, asgari ücreti artırırsak, kamu işçilerine yüksek zam verirsek enflasyon artar. Hükümetin bu politikası artık bütünüyle çökmüştür. Şimşek politikası denilen ama esasında bir Adalet ve Kalkınma Partisi, yani AKP programı olan bu ekonomi programı Artık tümüyle çok çökmüştür. Geçen yılda asgari ücrete yıl ortasında artış yapmadılar. Asgari ücreti artırmayacağız, enflasyonu düşüreceğiz dediler. Ne oldu? Enflasyon düştü mü? Tam tersine yıl sonunda beklediklerinden daha fazla arttı. Bu ekonomi programı
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Bu ekonomi programı tekrar tekrar altını kalınca çiziyoruz ki artık çökmüştür. Ücretleri baskılayarak enflasyonu düşüremezsiniz. Bu ekonomi programı enflasyonu düşürmediği gibi işsizliği artırdı. Bugün Türkiye'de işsizlik rakamları pandemi döneminin bile üstünde seyrediyor. Dün Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı rakamlara göre bugün Türkiye'de gerçek işsiz sayısı 12,5 milyonu geçti. Sadece son bir yılda işsizler ordusuna Türkiye'de 2,5 milyon yeni işsiz eklendi. Bu tabloda hükümet krizin bütün yükünü, faturasını, enflasyonun bütün faturasını, AKP'nin bu politikalarının bütün yükünü işçiye, emekçiye yıkmaya çalışıyor. O nedenle kamu işçilerine de bu sefalet ücretlerini dayatıyor. O nedenle asgari ücreti yıl ortasında artırmayacağız diyorlar. 22 bin lirayla yıl sonuna kadar milyonları açlığa mahkum etmek istiyorlar.
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Buradan bu yürüyüşü başlatırken sözleşme tekliflerine dair buradan hükümete bir kez daha sesleniyoruz. Aklınızı başınıza alın diyoruz. Kamu işçisinin enflasyon ve ağır vergi yükü karşısında ezilmesine son verin. Milyonlarca asgari ücretli için Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nu derhal toplayın ve asgari ücreti mutlaka artırın. Temmuz 2025'te memurlara ve emeklilere seyyanen ek zam yapın. Tüm emekli maaşlarını, en azından en düşük emekli aylığını asgari ücret düzeyine yükseltip tüm emekli aylıklarını da artırın. Bizler sadece sağlık ve sosyal hizmet işçileri değil, tüm kamu işçileri için, asgari ücretliler için, asgari ücret dahi alamayan emekliler için, kısacası gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet için bugün buradan Taksim'den yürüyüşe geçiyoruz. Bugün buradan Taksim'den Ankara'ya doğru başlayan yürüyüşümüz kapsamında İlk olarak akşam üzeri saat 16.45'te Kocaeli'nde Merkez Bankası önünde olacağız ve orada bizi karşılayan bütün sınıf kardeşlerimizle birlikte İnsan Hakları Parkı'na yürüyeceğiz ve orada basın açıklamamızı gerçekleştireceğiz. Yarın sabah Kocaeli'nden tekrar yola çıkıyoruz. Öğlen saat 12.30'da Bursa'da Uludağ Üniversitesi Hastanesi'nde sağlık işçileriyle bütün sınıf kardeşlerimizle buluşacağız. Bursa'dan tekrar yola çıkacağız. 16.30'da Bilecik Eğitim Araştırma Hastanesi'nde, 18'de yol üzerinde Bozüyük Devlet Hastanesi'nde ve ardından 19'da da Eskişehir'de olacağız. Perşembe günü sabah erkenden Eskişehir'den yine yollara düşeceğiz ve saat 10.30'da Ankara'da Söğütözü'nde sınıf kardeşlerimizle buluşup Çalışma Bakanlığı'na yürüyeceğiz. Ve Çalışma Bakanlığı'nın önünde yapacağımız açıklamayla hükümeti bir kez daha bütün kamu işçilerine karşı bu gayri ciddi tutumdan vazgeçmeye çağıracağız. Ve bütün kamu işçilerinin artık insanca yaşayabileceği bir ücrete kavuşması için kamu çerçeve sözleşmesinin bir an önce imzalanmasını, asgari ücretin artırılmasını ve gelirde adaleti sağlayacak bir ücret politikasını isteyeceğiz. Asgari ücretin artması gerektiğini gerekçeleriyle anlatıyoruz. Asgari ücretin bugün enflasyon karşısında nasıl eridiğini her gün yaşayarak biliyoruz ve hükümete çağrı yapıyoruz. Ama görüyoruz ki ülkeyi yöneten siyasi iktidar asgari ücret konusundaki taleplerde de kulağının üstüne yatmaya devam ediyor. Buradan bir kez daha sesleniyoruz. Biz çalışıyoruz, biz üretiyoruz, ürettiğimiz değeri hakça paylaşmak istiyoruz. Gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet için yürüyoruz.
Gelirde, vergide adalet istiyoruz.
Gelirde, vergide adalet istiyoruz. Gelirde, vergide adalet istiyoruz.
Ve son olarak Perşembe günü, <coughs> özür dilerim, 3 Temmuz'da Türkiye İstatistik Kurumu enflasyon açıklayacak. Hani o enflasyonu açıklarken neye göre açıkladığını, 400'ün üzerindeki maddenin fiyatını gizleyen, mahkeme kararına rağmen DİSK olarak açmış olduğumuz bütün davaları kazanmamıza rağmen verileri karartan ve gerçekle ilgisi olmadığını Bu ülkede yaşayan herkesin bildiği o enflasyon rakamını açıklayan TÜİK'in önünde olacağız. Çünkü Perşembe günü 3 Temmuz'da TÜİK'in açıklayacağı enflasyon rakamıyla 6 aylık enflasyon verisi ortaya çıkacak. Ve bütün emek gelirleri bu ülkede, işçilerin, kamu çalışanlarının, emeklilerin, herkesin, yani ücretiyle, alın teriyle geçinen herkesin ücreti o TÜİK tarafından açıklanan rakama göre belirlenecek. O nedenle Perşembe günü saat 12'de de DİSK olarak TÜİK önünde olacağız ve Türkiye İstatistik Kurumu'nu yargı kararlarına uymaya ve enflasyonu gerçek rakamlarıyla açıklamaya çağıracağız. Sözlerime son verirken sevgili arkadaşlar, bir kez daha altını çizmek istiyorum. Kamu işçileri geçmişte yoksulluk ve sefalet dayatmasına papuç bırakmadı. Teslim olmadı, bugün de teslim olmuyoruz. Yüz binlerce kamu işçisi kardeşimizle ve bizleri yürüyüş boyunca yalnız bırakmayacak tüm sınıf kardeşlerimizle omuz omuza haklarımızı kazanacağız. Son söz olarak sesimizin sözümüzün ulaştığı tüm kamu işçilerine, tüm işçilere, tüm sınıf kardeşlerimize sesleniyoruz. Hakkımız olanı almak için yan yana omuz omuza mücadele edelim. Tüm işçi arkadaşlarımızı, kamu işçileri başta olmak üzere tüm sınıf kardeşlerimizi bu mücadelede yan yana omuz omuza olmaya, sendikalı olmaya, DİSK'li olmaya çağırıyoruz. Haklarımızı alabilmek için, gelirde adalet, vergide adalet için, bu düzeni değiştirmek için hep birlikte yan yana omuz omuza mücadele edeceğiz. Bu adaletsiz düzeni değiştirmek için inadına sendika, inadına DİSK diyoruz. Tekrar hepinizi DİSK adına, sendikamız adına sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Yolumuz açık olsun. Hep birlikte yan yana omuz omuza mücadele edeceğiz.
İşçi memur el ele, genel greve. İşçi memur el ele, genel greve. İşçi memur el ele, genel greve.
Değerli dostlar, basın açıklamamız burada sona erdi. Birazdan buraya yürüyüşe bizi uğurlamaya gelen dostlarımızla vedalaştıktan sonra karşı kaldırımda tek sıra halinde yola çıkacağız. Dolmabahçe'ye doğru yürüyeceğiz. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Bu bir son değildi. Mücadelenin başlangıcı olduğunu bir kere daha yeniliyoruz. Hepimize kolay gelsin. Hepimizin yolu açık olsun.
Hep beraber ayrılmayın da Dolmabahçe'ye yürüyüş yapacağız. Oradan ayrılın. Tamam mı? Arabalarınızı nereye koydunuz?
Pankartı toplayın.
Bir tane görevli arkadaş bırakın arabaya.
Şu pankartı alın arkadaşlar.
Buradan hep beraber Dolmabahçe'ye yürüyüş yapacağız.
Pankartı toplasınlar.
Oradan binersiniz arabanıza. Bir tane arkadaş yani bana yol verin. Arabanıza görevli.